Bence yeni dünya düzeninde yeni savaşçılar, yeni askerler, doktorlar ve sağlıkçılar, sağlıkçı ordusu olacak diye düşünüyorum. Ve de belki de daha güzel bir çığır açacak, bilemiyorum. Ben hep o gözle bakıyorum yeni düzene.
Sosyologlar ve
Bence yeni dünya düzeninde yeni savaşçılar, yeni askerler, doktorlar ve sağlıkçılar, sağlıkçı ordusu olacak diye düşünüyorum. Ve de belki de daha güzel bir çığır açacak, bilemiyorum. Ben hep o gözle bakıyorum yeni düzene.
sosyologlar ve
Bence yeni dünya düzeninde yeni savaşçılar, yeni askerler, doktorlar ve sağlıkçılar, sağlıkçı ordusu olacak diye düşünüyorum. Ve de belki de daha güzel bir çığır açacak, bilemiyorum. Ben hep o gözle bakıyorum yeni düzene.
sosyologlar ve
Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti tüm inananların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, işte sosyal medyada sağda solda bir profil var. Gözlüklü, sarışın bir profesör doktor etikette bir kadın var. Bengü Başer. Kadın hakkında, şahsiyet hakkında yorum yapmak istemiyorum. Zaten yorum yapmak istesem dinen ve ahlaken büyük veballer altına girebilirim. Yani bu iş beni günaha doğru sevk edebilir. Çünkü kötü sözler ağzımdan çıkabilir. Lakin biz iyi sözle, tatlı dille bir şeyler anlatmaya çalışalım. Bengü Başer diyor ki bu profesör, doktor etiketli kadın ve sosyal medyada olsun, televizyonda vesaire halkı provoke eden ve küresel sistemin en büyük savunucularından birisi Türkiye'de. Artık bunları izah edebilmek, açıklayabilmek, artık bu yalanları ortaya koyabilmek için hangi veriyi getirirsek getirelim kimse dostlar inanmayacak. Demek ki bir vaat gerçekleşecek. Madem bunların küresel sistemin insanlığı yok etmek için bu iksirleri, paçavraları, barkodları vesaireleri sadece yok etmek denemez dostlar. Değiştirmek, dönüştürmek, istedikleri kıvama getirmek. Yani şöyle bir söz vardır, kasap sevdiği deriyi yerden yere vurur diye. İşte küresel sistem büyük birader de bizleri yerden yere vuruyor. Bizleri sevdiği için mi? Maalesef sevmediği için. Kendi düzenini kurmak istiyor. Cezalandırıcı filmindeki Doktor Kato denilen adamın ne olduğunu, ne yaptığını, nelerle uğraştığını bir bilsek var ya, bu sistemi çözeriz. Bengü Başer'in de ne demek istediğini şak diye anlarız. Lakin gerçekleri anlamak için feraset lazım. Hikmetle bakabilmek lazım. Kalp gözüyle olayları yorumlayabilmek lazım. Getirirler. Halkın hiç duymadığı terimlerle, bilimsel terimlerle şu şöyle olursa böyle olur, seni anlamasın cahildir, etiketi vurur, arkana tepiyi yer gidersin. Ama ferasetle baktığın zaman Nas'ın dışında, Kur'an ve sünnetin dışında ne getirirse getirsin, hiçbirini gale almazsın. Çünkü doğru Allah katında birdir. O da en doğrusunu Allah bilir. Bengü Başer diyor ki yeni dünya düzeninin askerleri doktorlar ve sağlıkçılar olacak diyor. Aslında değerli dostlar doğru söylüyor. Evet, yeni dünya düzeninin askerleri doktorlar ve sağlıkçılar olacak diyor. Doğru söylüyor. Ben de size uzun zamandır bunu izah etmeye çalışıyorum. Deccali sistem, yani Deccal ordularla, vesaire silahlarla, nükleerle vesaire gelmedi. Önlüklülerle geldi. Önlüklülerin eylemleriyle, söylemleriyle bu ülkede ve dünyada darbe yapıldı. Darbe hükümete yapılmadı, devlete yapılmadı. Darbe insanların işletim sistemine, vücuduna, bağışıklık sistemine yapıldı, nesline yapıldı, hayvanlara yapıldı. Evet, bilim adamı kılıklı adamlar Bengü Başer'in deyimiyle Deccal'in askerleri darbe yaptılar. Bakanlık, Sağlık Bakanlığı adı altında darbe yaptılar. Sağlık adı altında sizi iyileştiriyoruz diyerek bizleri öldürdüler. Bu darbe yapıldı. Efendim, iksir karşıtıydı, palavradan öldü diye haberler yaptılar. Ama aynı haberin hemen teyit yaptığımızda öldü denilen adam yaşıyor. Medyayı aldılar vesaire. Tüm dünyayı bir karanlığa gömdüler. Lakin hakkı gizleyemediler. Hak şu an doğmaya başladı. Bakın Melih Altınok, A Haber vesaire orada yazıyor. A Haber biliyorsunuz dostlar, işte medyayı biliyorsunuz. Medyada ben artık hiçbirini birbirinden ayırmıyorum. Al burunu, al birini vur ötekine. Şimdi dananın kuyruğu kopacak oldu artık. Milletten, medyadan yavaş yavaş ses gelmeye başladı. Biz bas bas bağırırken neredeydi? Çünkü ihalenin kalmasını istemiyor kimse. Yarın, bakın şimdiden söylüyorum, şimdiden söylüyorum kıymetli kardeşlerim, yarın bu medya yalakalar, siyasetin yalakaları ya da büyülenmiş doktorlar vesaire ihale kendilerine kalacağını anladıklarında iksire bizden daha çok karşı olacaklar. Küresel sisteme bizden daha çok karşı olacaklar. Hatta bize öncülük etmeye kalkacaklar. Şimdiden söylüyorum. Çünkü ihale kıvrak olmak, kaypak olmak, işte omurgasız olmak böyle bir şeydir. Yarın Bengü Başer bu uyanmış halk tarafından tenkit edilmeye başlandığında en büyük karşı çıkacak olan iksire de, küresel ilaç firmalarına da, sağlık sistemi, sağlık uygulamalarına da, hatta diyecekler ki bu an, şu an milleti zehirleyen Sağlık Bakanlığı'nı, efendim bu hükümetin adamıydı, aha bak hükümet böyle yaptı diyecek. Kim diyecek? Osman Müftüoğlu denen kaypağın kıvırdığı gibi tüm sağlıkçılar, profesörler, bilim adamları kıvıracaklar. Onların iksir olduğunu zaten ailelerinin, çocuklarının olduğunu düşünmüyoruz. Olan benim köydeki, kırsaldaki Ahmet ağama, Mehmet ağama, Ayşe teyzeme olacak. Onların DNA'sı değişecek. Onların torunlarının çocukları olmayacak. Onlar ölecekler. Cürmünü onlar çekecekler. O da gaflete düştükleri için, ahmaklık ettikleri için, şifayı küresel Yahudilerde aradıkları için. Hadis ne dedi? Şüphelilerden uzak durun dedi. Ama binlerce şüpheyi barındırdığı halde dört elle dünyaya sarıldığımız için vazgeçemedik. Televizyonlarla ne yaptılar? Benim ferasetli ninemin ferasetiyle oynadılar. Kalp gözünü körelttiler ve sürekli kötücül karanlık maddeleri, Dumansız ateş olan cinleri televizyondan, telefondan vesaireden ne yaptılar? Sirayet ettirdiler benim ferasetli teyzelerime, ninelerime, dedelerime. Onlarda da artık kalplerini kararttılar bu iksirlerle vesairelerle. Şimdi de verdikleri iksirlerle, damardan verdikleri iksirlerle kanlarını zehirlediler. Bugün birine kan lazım olsa bu iksirlerden kan da alınmaz. Çünkü kanlarında, damarlarında gra tire fen var dostlar. Yani toparlayacak olursam bu videoyu kısa tutayım. Yeni dünya düzeninin askerleri doktorlar dostlar. Unutmayın bunu. Bilim adamı, sağlıkçı, hemşire vesaire. Çünkü küresel ilaç firmaları adı altında ilaçlar faydalıydı, zararlıydı, ona geçelim. Bu sağlık adına bizim sağlığımız için, bize rağmen bizim sağlığımız için yapılan bu sağlık uygulamaları, bakanlık uygulamaları vesaire uygulamaları kıymetli kardeşlerim dünyayı dönüştürmek içindi. Evet, Sağlık Bakanlığı'nın faaliyetlerinin, dünya şer yapılanmasının faaliyetlerinin, bu bilim adamı kılıklı adamların faaliyetlerinin, işte ilaç firmalarının faaliyetlerinin FETÖ'den hiçbir farkı yoktur bu palavra illet noktasında. Hatta FETÖ'nün veremediği zararın binlerce, milyonlarca kat fazlasını FETÖ teröristinin, söyleyeyim terörist olduğunda şimdi biri FETÖ'cü yazar bana. FETÖ teröristinin yapamadığının binlerce katını bizim önlüklü teröristlerimiz maalesef yaptılar ve yapmaya devam ediyorlar. Biz korunalım aklımızı, ferasetimizi her zaman diri tutarsak bu şer işlere inşallah kanmamış ve Allah'ın rızasında kazanmış oluruz. Efendim bir daha bir şey söyleyeyim. Ne kadar delil getirirsek getirelim, ne kadar akla mantığa uygun açıklamalar yaparsak yapalım, insanlığın başına bir bela gelmeden nasıl bir tuzağın içinde olduğunu anlamayacaklar gibi duruyor. Evet azız, belki bir elin parmak sayısını geçmeyecek ülkeler bazında söylüyorum. Oranımız var, lakin bu dalga dalga büyüyecek ve inşallah hak her zaman olduğu gibi şimdi de yarın da doğmaya devam edecek Allah'ın izniyle. Evet, Deccal'in askerlerinden uzak durmanız ve onların algı operasyonlarına kanmamanız duasıyla sizleri Allah'a emanet ediyorum.